Sevgili seyirciler, tüm Türkiye'nin yakından takip ettiği Narin Güran cinayetiyle ilgili flash gelişmeler var. Onlara bakacağız şimdi. Küçük kızın cesedini dereye bırakan Nevzat Bahtiyar yeniden ifade verdi ve gerçekleri itiraf etti. Narin'in amcası tarafından boğularak öldürüldüğünü söyleyen Bahtiyar, küçük kızın yasak aşk kurbanı olduğunu belirtti. Bahtiyar ifadesinde Narin'in cesedini dereye götürürken anne Yüksel Güran'ın da arkalarından baktığını söyledi.
Vicdanının sızladığını söyledi, yeniden ifade vermek istedi. Talebi kabul edilen Nevzat Bahtiyar her şeyi itiraf etti. Narin'i amcası Salim Güran'ın boğarak öldürdüğünü söyledi. Narin Güran cinayeti gündemdeki yerini korurken 8 yaşındaki Narin Güran'ın katledilmesine ilişkin soruşturmada yeni bir gelişme yaşandı. Anne Yüksel Güran, ağabey Enes Güran'la amca Salim Güran'ın da aralarında bulunduğu ve 12 kişinin tutuklandığı soruşturmada Narin'in cesedini dere yatağına gömdüğünü itiraf eden Nevzat Bahtiyar'dan şoke eden itiraflar geldi. Bahtiyar vicdan azabı duyduğunu ve olayı tüm samimiyetle yeniden anlatmak istediğini söyledi. Gece saatlerinde tutuklu bulunduğu ceza infaz kurumuna dilekçe veren Bahtiyar yeniden sorgulandı. 4 saat süren sorgulanmasında Nevzat Bahtiyar, Narin'in amcası Salim Güran'la annesi Yüksel Güran'ın yasak ilişkilerine şahit olduğunu, küçük kızın bu yüzden amca Salim Güran tarafından boğularak öldürüldüğünü itiraf etti.
Kızın boğulduğu gün Salim Güran'ı su meselesi yüzünden aradım. Beni ağabeyi Arif'in evine çağırdı. Bir oda hariç tüm odaların kapıları kapalıydı. Salim beni solda bulunan odalardan birine götürdüğünde Narin'in yerde hareketsiz yatar vaziyette olduğunu gördüm. Hatırladığım kadarıyla Narin'in ağzında köpük şeklinde bir sıvı vardı. Salim bana Yüksel'le birlikte olduğumuzu kız gördüğü için bu kızı ben öldürdüm. Artık sen de benim suç ortağımsın. Bunu yok et. Sana 200 bin lira da vereceğim. Yoksa oğlunun kafasına sıktırırım dedi.
İfadesini değiştiren itirafçı Nevzat Bahtiyar, Narin'in cesedini nasıl teslim aldığını da anlattı.
Narin'i battaniyeye koyduktan sonra Salim cesedi bana verdi. Salim, Narin'in kapının önündeki terliklerini de battaniyenin içine koydu. Cesedi ahıra götürüp çuvala koydum. Battaniyeyi de Salim'in aracına bıraktık. Narin'in bir ayağı çuvalın dışında kalmıştı. Aceleyle ve telaşla yaptığım için bağlayamadım ve düzeltemedim. Dereye bırakıp üstüne taş koyduktan sonra olay yerinden ayrıldım.
Zanlı Bahtiyar kan donduran ifadesinde anne Yüksel Güran'ın Narin'in cesedini dereye götürürken yüzünü ellerinin arasına alıp ağlayarak arkalarından baktığını da söyledi.
Öte yandan Narin Güran'ın katledildiği Tavşantepe köyünde çarpıcı bir gerçek daha ortaya çıktı. Geçmişte aynı bölgede 15 çocuğun öldüğü, bunların 9'unun Güran ailesine ait olduğu belirlendi.